Abi, hastanenin resmini mi çekiyor?
Bugün bir mantar toplamaya gittik. Mantar topladık. Onu da pişirdik, yedik. Bir saat sonra da rahatsızlaştım. Elim kolum kalkmadı yani. Soğuk terler başladı. İşte buraya da geldik. Burada da bizi yoğun bakım altına aldılar. İşte ilaç milaç verdiler. İşte tahliller yaptılar. Şu anda da yoğun bakımdayız. Bizi gönder bırakmıyorlar yani. 24 saat gözaltında kalacağız. Şu an durumum da iyi.